Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ben Nurullah.
Ben Muharrem.
Ben Serkan.
Evet arkadaşlar, bugün sabahın kaçı onunda sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün sabah erken kalktık çünkü niye? Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi yirmi dört saat sağlıklı beslenme challenge yapacağız arkadaşlar. Hep fast food yerdik, hep yağlı şeyler yerdik. Dedik bir gün video için neden yirmi dört saat sağlıklı beslenme challenge yapmayalım. Bugün spor yapacağız arkadaşlar. Daha az yiyeceğiz ve üç yani bugün üç sefer spora gideceğiz. Aşağıda kapımızın önünde spor yapacağız arkadaşlar. Videomuz bu kadar olacak. Hani yemeğimizi göstereceğiz. Azar azar yiyeceğiz. Ve bu videoyu beğenirseniz haftaya da sağlıksız beslenme challenge yapacağız arkadaşlar. Daha böyle cips, kola tür içecekler içeceğiz. Daha farklı olacak arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi dört saat sağlıklı, sağlıklı beslenme challenge yapacağız. İsterseniz videomuzu durduralım ve kapımızın önüne gidip spor yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi kapımızın önüne geldik. Hava çok soğuk. Hava soğuk olduğu için şimdi dışarıda böyle birkaç tur atıp veya beş altı tur atıp geleceğiz. Çünkü hava çok soğuk olduğu için üşüyoruz. Şimdi isterseniz dışarıda birkaç tur atıp gelelim. Evet arkadaşlar, birkaç tur attık kardeşlerimle. Hava çok soğuk olduğu için o yüzden fazla yürümedik. Çünkü bayağı Elmadağ soğuk. O yüzden arkadaşlar şimdi yürüme, yürüme işimizi yaptık. Ee, ilk başta dedik bir spor yapalım, güne iyi başlayalım dedik. Çünkü daha sabah kahvaltımızı etmedik. İsterseniz şimdi gidelim yukarıya, sabah kahvaltısını yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Çok soğuktu hava. Şimdi arkadaşlar hepimize yemek hazırlayacağım. Ben, Serkan ve Muharrem üçümüze güzel bir sağlıklı bir yemek hazırlayıp hemen sizlere geleceğiz. Evet arkadaşlar, soframızı hazırladık. Böyle gördüğünüz gibi patates neydi? Kavurması. Patates kavurması var arkadaşlar. Bunu yengem yapmıştı. Ellerine sağlık onun. Teşekkür ederiz. Burada lahana mıydı? Karana, kara lahana.
Kral.
Kara lahana var arkadaşlar. Birazcık koyduk. Burada da ekmeğimiz var biraz. Burada da peynirimiz var. Burada da bir bardak çayımız var. Şimdi bunları yiyip geleceğiz. Muharrem, sunum nasıl gözüküyor?
Çok güzel.
Güzel mi?
Çok güzel abi, ellerine sağlık.
Tamam. Şimdi arkadaşlar isterseniz yemeğimizi yiyip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere yemeğimizi yedik. Şimdi yemeğimizi toplayıp geleceğiz arkadaşlar. Ee, e, izlediğiniz üzere spor yaptık ve terledik üçümüz. O yüzden de bir duş alıp hemen gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi duş alıp geldik üçümüz de. Ee, spor yaptığımız için bayağı bir terledik. O yüzden duş aldık yemekten sonra tabii ki de. Hem elimizi yüzümüzü yıkamış olduk duşta da. Daha iyi oldu. Güzelce tertemiz olduk arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Çünkü e, şey telefonun fazla yer olmadığı için hani öğle yemeğini, akşam yemeğini çekemedik. Ama yine de kısa bir video oldu. Hani yirmi dört saat başlıkta olacak ama yani yine de akşama kadar bunu sürdüreceğiz. Az yiyeceğiz ve yine sporumuza devam edeceğiz. Bunu da kameralara keşke alsaydık ama telefonda yer olmadığı için fazla. Çünkü daha video çekemeyiz. O yüzden de kısa bir video oldu. Ama yine de sporumuzu gerçekten kapının önünde çıktık, yaptık. Geldik yemeğimizi gayet iyi yedik. Ondan başka bir şey yemedik. Ve gayet eğlenceli bir video oldu. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü haftaya, yani haftaya pazar, bugün pazar, haftaya pazar şey olacak. E, sağlıksız gelecek. Bu sağlıklıydı ve sağlıksız da gelecek arkadaşlar. E, çünkü neden öyle, neden olmasın dedik. Şimdi sağlık, sağlıklı çekiyorsak haftaya da sağlıksız çekeriz. Cips, kek falan alırız. Daha eğlenceli bir video olur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.